Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. on yedi yirmi üç Haziran haftası kahve fallarınızı yapacağım. Tera-, Terazi Burcu. Bakalım neler söyleyeceğim. Evet, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolar beğenip ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir bakalım Terazi Burcu senin için neler söyleyeceğim. Terazi Burcu, Terazi Burcu, ellerini açmışsın, dua ediyorsun. Öyle bir zamanda öyle bir dua edeceksin ki duan duyulacak. Yani gerçekten e, duaların duyuluyor olabilir ya da bol bol dua et ya da çok dua ediyorsun. Gerçekten duan e, e, tutacak gibi bir durum var. Kendini bir çaresiz hissediyorsun. Böyle eğilmişsin, iki büklüm yürüyecek dermanın yok. Göstereceğim. Arkadaşım bir gösterme abla demiş ama bunu göstereceğim bakın. Şuraya bakacaksınız. Orada bir kişi var. Gördünüz mü? Yürüyecek dermanı yok. Evet, yere böyle bakarak ya bir pişman olduğun bir konu var. Pişmansın, pişmanlık duyuyorsun. Ee, yaptığın bir şey davranıştan dolayı ya da gerçekten yaşadığın şeylerden dolayı e, yürüyecek dermanın kalmamış. Üzerinde de gözyaşı var. Bakın yolun üzerinde de hemen sen buradasın. Sen buradasın. Ve yolun üstünde de gözyaşı var. Ee, bir şeye ağlıyor musun? Bir gözyaşı mı dökmüşsün? Bir yolla ilgisi olabilir bu gözyaşının. Ee, veya birini yolcu ediyorsun. Onun ona bir gözyaşı dökeceksin gibi bir durum var. Burada diyorsun ki e, baktığımda e, işte ben e, hani arzularıma, hedeflerime nasıl ulaşacağım? Veya burada ihtiyaç duyuyorsun, ne bileyim, e, sevilmeye olabilir, birlikte olmaya, bir kişiye olabilir, ihtiyaç duyuyorsun burada. Çok ihtiyaç duyuyorsun gibi bir durum var. Burada gerçekten değerinin bilinmesi veya karşıdaki kişinin değerini bilemedim, anlayamadım. Ben karşıdaki kişinin değerini bilemedim. Aslında ben ne kadar e, karşıdaki kişi veya benim, beni ne kadar besliyormuş, beni ne kadar seviyormuş, arzularıma, isteklerime e, ulaşıyormuşum. E, ben karşıdaki kişinin değerini bilemedim deyip bir pişmanlık yaşıyorsun burada. E, gözüküyor.
E, veya karşıdaki kişinin değerini yavaş yavaş yeni yeni anlıyorsun. E, ben belki ona gerçekten e, hiçbir şey yapmadım ya da ona işte istediği değeri vermedim. Daha ılımlı, daha uyumlu olmaya çalışacağım bir süreçtesin, olacaksın. Daha böyle her şeye daha biraz ılımlı, olu, olumlu, yeri gelip biraz aptallığa var, e, aptallığa oynamak gibi böyle bir durum. Daha karşıdaki kişiye uyum sağlamak ya da aptallığa vurmak, almak gibi bir durum olacak gibi gözüküyor. Burada büyük bir kartal veya yarasa var. Yarasa bir vampir yani sonuçta yarasa kan emici. Akşamları uyuyamıyor olabilirsin. Uykusuz geceler geçiriyorsun, çok düşünüyorsun, kafana çok takıyor olabilirsin. Ya da kendini kuruyorsun. Kendi kafanda kuruyorsun bir şeyleri çok fazla. Yani senaryo yazıyorsun. Olmayan şeyleri üretmek gibi bir şey. Gerçek olmayan bir şeyleri üretmek gibi. Ee, böyle durumlarla uğraşıyorsun gibi gözüküyor. Elin kolun bağlı hissediyorsun. Yani burada aileyle ilgili bir konu hakkında böyle çaresiz hissetmek gibi, elin kolun bağlı hissetmek gibi. Ne yapacağını bilmiyorsun yani bu dönemde ne yapacağını bilmiyorsun gibi bir durum var burada. Evet. Ve bu konuda gerçekten düşünüyorsun. Yani ee, hani bir de bir e, çare bulmak istiyorsun. Ve bu konuda da gerçekten belki bir çare bulacaksın. İşte o işte o çareyi bulunca da nedir? Rabbine şükretmektir. Tevekkülde ve şükürde kalmaktır. Yine burada biraz duygusallık gözüküyor. Biraz geçmişin izleri, biraz mutsuzluk gözüküyor. Noktalar çok fazla var. Ee, ayrıyeten şunu söyleyebilirim ki bir kişiyle bir konuşmak, görüşmek istiyorsun. Yani daha böyle e, e, bu konuda da hani Rabbinden yani Rabbine sığınıyorsun, yardım istiyorsun. Ne bileyim e, diyebilirim. Eğer işsizsen de bugünlerde çok güzel bir kapı açılacak. Beklediğin bir yerden bir e, haber var, bir teklif gelecek sana, bir kişi getirecek bu teklifi.
Peş peşe bu kuyruk gibi bir yere gireceksin. Böyle bir sıraya girme gibi bir, bir yere gideceksin. Orada bir sıra bekleyeceksin gibi bir durum var. Hayat sana öyle şeyler yaşatmış ki artık bunu bunu hani bu bu acıdan başka yaşayamam dediğin bir şeye artık bu acıyla da yaşamayı öğreneceksin. Bu durumla da yaşamayı öğreneceksin. Yukarı doğru şöyle bir bakıyorsun. Yukarı doğru bakıyorsun buradaki duruma, o konuya, olaya ölçmeye çalışıyorsun. Hayatta öyle bir şey duyacaksın ve öğreneceksin ki yani diyeceksin ki ben herhalde hiçbir şeyi aslında hiçbir şey yaşamamışım, hiçbir şey bir öğrenmemişim. Ben hayatı yeni aslında yeni öğreniyorum. Ben bu zamana kadar hayatı layloylo gibi biliyordum veya da artık kişiye göre. Ben hayatın tam şimdi içindeyim. Hayatın tam merk içindeyim artık. Dediğim bir durum. Evet, bol bol haberler gelecek, böyle haberler, iletişim çok fazlasıyla kuracaksın. Ya da gerçekten bu günlerde bir şeylere yazılabilirsin, öğrenebilirsin ondan sonra. Ya çok kıskanç insanlar var çevrende ya da çok kıskanılıyorsun. Ya da bugünlerde bir kıskançlık çok fazla birine karşı kıskançlık kabarmış. Hani ona, onun her şeyi varmış gibi görüyorsun. Elindekilerinin kıymetini bilmiyorsun. Yani bu da seni e, mutsuz ediyor. Öylesine kendini kapatmışsın ki böyle kapalı bir kutu gibisin. Hani sır verip şey vermiyorsun. Aslında üstün açık bakın. İki vakite, iki güne gibi daha bir açılmalar yavaş yavaş olacak. Bir tarafın, sağ tarafın biraz daha böyle olayların içindeyken sol tarafın tamamıyla karamsarlıkla kaplı. Bir içinde o kadar endişe ve karamsarlıkla kaplı. Yani düşüncelerin bile berrak değil.
Sağ tarafında bir o kadar e, mutsuzluk ve geçmişle ilgili e, e, mahkemelik yapıyorsun. Daha diyorsun yani kendi belki de hatalarını da belki bu dönemde görüyorsun. Diyorsun yani ben bakın sağı solu karıştır, e, denklemeye çalışıyorsun. Artık biraz uyumlu olmaya olacağım diyorsun yani karşımdaki kişiyle o uyumu, o ahenki yakalamaya çalışacağım. Yani biraz daha uyum sağlamaya çalışacağım. Öyle hani kendimi böyle çocukça veya acemicilikle hareket etmeyeceğim etsinse. Ya da bu dönemde evliysen çocuklarını çok düşüneceksin. Çocuklarınla ilgili bir konuyla da çok sevineceksin. Yani aldığın bir haber olur, bir durum olur. Mutlu olacaksın yani, sevineceksin. Beklediğin bir para veya iş haberi var. Yani bir yerden bir beklentin var. Bekliyorsun onu. Gelir mi? Yani gelir inşallah. Hanenin tam ortasında. Biraz üstünde siyah bulutlar var. Yani dikkat etmen gereken durumlar var aile içinde veya çevrenle de ilgisi var bunların. Çevreyle çok uğraşıyor olabilirsin. Veya çevrenin söylediklerine çok takılıyor olabilirsin. Aile içinde bir karmaşalık var. Çözmeniz gereken bir mesele veya bir durum var. Onunla meşgulsün. Yani burada her kafadan bir ses çıkıyor. Herkesin bir e, düşüncesi, bir karar şeyi var, niyeti var. Kimse kimseyi fazla burada dinlemiyor gibi bir durum. Yani burada herkes, herkes kendi bildiğini okumak gibi. Biraz bunu, bu seni biraz düşündürüyor. Evet. Ne olacak? Dua ediyorsun bu durumların iyileşmesi için. Çok fazla dua ediyorsun. Rabbine sığınıyorsun ve yardım istiyorsun gibi bir durum. Ama bunların da geçeceğini biliyorsun. Yani bunlar da kalıcı değil. Bunlar da geçecek. Bu da bir süreç olduğunu bilincindesin. Kendine çok çok iyi bak. Sevgiyle kal. Hoşça kal.